İkizköy'deyiz. Akbelen Ormanı direnişinin birinci yılı. Siz de e, direniş çadırını ziyaret ettiniz, geldiniz burada etkinliğe katılıyorsunuz. Akbelen Ormanı direnişi hakkında ne, ne düşünüyorsunuz ve ziyaret hakkında neler söylemek istersiniz?
Yani şimdi Akbelen hepimizin Akbelen'i, doğa hepimizin hepimizin doğası. Dolayısıyla bu noktada buradaki direnişe katkı sağlamak adına ve onların yanında haklı e, sebeplerden dolayı haklı, e, gururlu bir şekilde mücadelelerinde de yanında olmak istedik. Dolayısıyla burada e, köylümüzün e, tarımdan veyahut da işte şeyden ekolojik doğasından e, yok edilmesi veyahut da mağdur olmasını e, biz e, parti olarak da insanlık olarak da çok kabul edeceğimiz bir şey değil.
E, şimdi Akbelen Ormanı'ndaki e, etkinlikteyiz.
Hı hı.
E, DEVA Partisi olarak bir ziyarette bulundunuz. Sanırım ilçe başkanlıklarından da e, katılımlar oldu. DEVA Partisi Genel Merkezi'nin e, Muğla'daki ekolojik e, eylemlere, ekolojik direnişlere karşı tavrı ne yönde?
Kesinlikle bu noktada zaten bizim DEVA Partisi'nin çok ciddi bir kadrosu var. E, bu eylem planlarıyla alakalı da e, şu anda zaten on bir tanesi e, basılmış ve yayınlanmış bir durumda. yirmi ikiye bulacak bu. Dolayısıyla doğa hakkında da ciddi anlamda çalışmalarımızı yapıyor, yapıyoruz. Biraz önce de e, Genel Başkan Yardımcısı Doğa Haklarından sorumlu Evrim Hanım'la da e, görüştük burada. E, dolayısıyla onların da yakinen takip ettiği bir durum. E, bu noktada e, biz de elimizden geleni değil, ne gerekiyorsa yapmak adına buradayız yani.
Şimdi DEVA Partisi iklim değişikliği eylem planı oluşturdu ve bunun dediğiniz gibi on beş madde olması lazım. Onu duyurdu ve devam edeceğini de e, önceden bildirmiş bulundu. Burada eylem planındaki bazı maddeleri sormak istiyorum, dikkat çekmek istiyorum. Çevre Şehircilik ve İklim Bakanlığı'nı, İklim Bakanlığı'nı, İklim Değişikliği Bakanlığı'nı ayırmaktan e, söz ediliyor. Yani buradaki Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'ndan farklı olarak bu iki bakanlık ayrıldığı zaman e, buradaki iklim direnişi, e, iklim krizine yönelik eğilimler değişiklik gösterecek sanırım, bu öngörülüyor. Siz bu madde hakkında neler söylersiniz? Bu maddenin gerekliliği hakkında neler söylemek istiyorsunuz?
Tabii ki olumlu yönde e, bunların e, daha iyi işleyebilmesi, daha verimli ve sonuçlarının daha e, insancıl veya yaşama e, katkısı olması açısından e, ayrıştırılması söz konusu. E, bazen biliyorsunuz e, yapmış olduğunuz plan ve programlar uzun vadelere e, yayılabiliyorken bunun ayrımıyla daha kısa vadede daha güzel bir şekilde daha etkili bir sonuca ulaşmak adına bu e, planımız bu şekilde.
E, burada e, eylem planınızda plastik tüketimine de dikkat çekiliyor. Plastik tüketimi son zamanlarda, son yıllarda dünyanın gündeminde, sadece Türkiye'nin değil. Buradaki tek kullanımlık plastik e, kullanımını e, sıfırlanacağı e, söyleniyor. Birçok Avrupa ülkesinde zaten bu yönde uygulamalar mevcut. Türkiye'de bunun gerekliliği hakkında, çünkü sıfır atık projesi de yürütülüyor Türkiye'de. E, onun ötesinde bir adım olacak e, diyebiliriz belki bu adım için. E, tek kullanımlık plastikler konusunda neler söylersiniz? Deva Partisi nasıl e, mücadele edecek bunu ve plastik kullanımını azaltacak?
Yani bu noktada tabii ki üretim noktasındaki, yani içeceklerden tutun da yiyeceğe kadar üretimlerindeki bu e, tek kullanımlık plastiklerin yerine alternatif daha doğaya e, uyumlu veya doğa, e, doğada çok rahatlık bir şekilde e, yani doğaya karışabilmesi noktasında hani e, bunun teşviklerini yaparaktan bunların üretilmesi veya bunların kullanılması yönünde biz de teşvik ve destek sağlayaraktan e, biz bunları e, destekleyeceğiz. Bu şekilde.
E, şimdi e, aslında gündemimizde olan bir konu orman yangınları. Orman yangınları mücadelede Deva Partisi'nin de e, iktidara, hükümete çeşitli eleştirileri, eleştirileri oluyor. E, Marmaris'te bir yangın yaşadık. Yaklaşık üç gün sürdü, üç buçuk gün. E, Datça'daki yangın bir gün içinde, içinde söndürüldü. Burada muhalefetin Deva Partisi'ne dahil olduğu e, diğer partilerin eleştirisi etkin mücadele edilemediği yönünde. E, eylem planınızda orman yangınlarına da dikkat çekiyorsunuz.
Evet.
Orman yangınlarıyla mücadele konusunda Deva Partisi ne söylüyor, neler yapacağını vaat ediyor?
Şimdi bu konuyla ilgili çok, çok yakın bir zamanda zaten basın açıklaması da yaptık biz. Dolayısıyla bu orman yangınları, yani bizim e, ne diyeyim hani artık önlemi çok mümkün olmayan bir şey. Bu doğal bir gerçeklik olabilir, olmaz demiyoruz ama e, yerinde ve doğru bir şekilde alınmış olan önlemlerle kısa sürelerde söndürülebilir veya müdahale edilebilir. Çünkü doğanın e, geçen yılda çok ciddi anlamda yaşadık biz bunları. Yani biz birebir bu süreci işli, e, izledik. Birebir bu süreç içerisinde önlemlerimizi nasıl olması noktasında uzun uzun anlatır zaten. Hükümete de kamuoyunda bunlarla ilgili önlem alınması noktasındaki birçok anlamda şeylerimizi, fikirlerimizi sunduk. En son biliyorsunuz şimdi Datça'da e, bir yangın oldu. Dün oradaydık biz de. Gerçekten hani e, yerinde ve e, yani hızlı bir müdahaleyle gerçekten doğamızın yok olmasını önleyebiliriz. Yangınları elbet e, tabii ki önlemek çok mümkün değil ama e, alınacak olan e, bir takım önlemlerle şey olur. Örnek veriyorum, Marmaris'te beş tane helikopter bekletiliyordu önümüzdeki yıllarda. Son yıllarda bekletilmez oldu. Neden bekletilmez oldu? Anında müdahaleyi yapabilmek için yakın olmak lazım. Bunu hazırlıklı olmak lazım. Çünkü bir gerçek var doğanın içerisinde. Yangın olabilir noktasında o önlemimizi almamız lazım. Ne kadar hızlı müdahale edebilirsek o kadar az zarar görürüz noktasında çalışmalar yapıyoruz. Ve bu noktada da hükümete de gerekli şeylerimizi sunduk zaten. Ee, keşke e, bu noktada bizlere biraz da olsa kaydı alıp da dinlemiş olsalardı, bu noktada çalışmalar yapmış olsalardı bunca ormanlarımız yanmasaydı. Temennimiz bu yani.
E, son olarak bir maddeye değinmek istiyorum. E, bu maddeyi de biraz açmanızı isteyeceğim. Çevre mahkemeleri kuracağız diye son bir maddesi var Deva Partisi'nin eylem planında. E, bu maddeyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Tabii bu gerekli bir şey. Ee, biliyorsunuz malum çevreyle ilgili son yaşadığımız, şimdi de yaşadığımız şeyler var. Bunların adil bir şekilde, adaletli bir şekilde çözülmesi noktasında olması gereken bir şey. Dolayısıyla biliyorsunuz hak mücadelesi yapılıyor. Bir yıldır burada iki defa işte e, ne diyeyim bilirkişi raporu, daha sonra şu oldu, bu oldu vesaire. Tabii bu konuların da uzmanları veya bu konularla alakalı insanların oluşturduğu bir yargı sistemi oluşturmak gerekiyor. Dolayısıyla daha hızlı çözümlere ulaşmak daha adil ve adaletli. Sonuçta her iki tarafın da haklarını korumak gerekiyor. Tabii ki elektrik de e, burada üretilmesi gerekiyor. Tabii ki o insanların da tarımdan bir şeylerin var etmesi gerekiyor ve tarımdan geçinmesi gerekiyor. Dolayısıyla bunların haklarının, hukuklarının korunması için de bu gerekli olduğunu düşünüyoruz ve bu noktada da önerimiz ve çalışmalarımız devam ediyor.
Çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz başka bir şey varsa e, alabilirim.
Sizlere de çok teşekkür ederiz. Burada olup bizlerin sesi olduğunuz için, bizim sesimizi e, iletebildiğiniz için çok teşekkür ederim. Emeklerinize sağlık. E, bu e, kutlu mücadeleye destek veren herkese çok teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum.